Aziz Müslümanlar, sakın biliyorum gafletine düşmeyin. İnanın çoğumuz bilmiyoruz. Allah'a iman, meleklere iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman. Evet sayıyoruz, sayıyoruz ama bilmiyoruz. Hiç düşünüyor musunuz? Allah niye bize ben iman ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine iman ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür dedirtmedi de şahitlik yaptırdı? Neden bize şehadet ediyorum dedi. Onun için gerçekten bizim bu mevsimde bir tecdid-i imana ihtiyacımız var. Yeniden imanı öğrenmek, yeniden iman hakikatlerini öğrenmek. Bu 90 gün boyunca bir daha imanımızı gözden geçirmek ve imanlarımızı yenilemek. Ne olur böyle bir programımız olsun. Allah hepimizin imanlarını razı ve memnun olacağı şekilde yenilesin inşallah.